Mesela biz 873 araç, 1818 personelle Adıyaman'a gelmişiz. 834 insani yardım taşıyan kamyon ve tırı buraya indirmişiz. 10 mobil mutfak kurmuşuz. Kuranlar belli. İlk mobil mutfağı Aydın Büyükşehir kurdu. Soruyorum meydana, doğru mu? Herkes diyor doğru. Erdoğan'a dedim ki sen de sor. İkinci mobil mutfağı Mersin Büyükşehir kurdu. Öyle bir mobil mutfak yok. Bir tarafta sıcak ekmek pişiriyorlar, bir tarafta yemek. Değme lokantada yiyemeyeceğin yemek çıkıyordu. Onda da Vahap Başkan'ı arayıp teşekkür etmiştim, tebrik etmiştim. Nasıl bir iş bu dedim falan. Bu biliyor musunuz diyorum, bütün meydan diyor biliyoruz. Şimdi Erdoğan'a diyorum ki yarın bunu Adıyamanlılara sor. Mersin Belediyesi buraya kurdu mu, kurmadı mı? Bakalım meydan ne cevap verecek sana. 343.494 battaniye dağıtmışız Adıyaman'a biz. 31.363 ısıtıcı. 2593 çadır ki çadır belediyelerin işi değil malum. Hani bir yerden bulursan bulunamıyordu yani.
Tabii tabii, AFAD'ın işi.
AFAD'ın işi ve AFAD bütün çadırlara el koymuştu. İlk başta parayla sattı Kızılay. Sonra el koydular. Ona rağmen bu kadar çadır. Ve toplam 1195 konteyner, pardon 195 konteyner, 1190 jeneratör.
Bunlar sadece Adıyaman'a.
Adıyaman'a. Bakın Türkiye ile ilgili de birkaç rakam vereceğim. 402.793 hijyen paketi, 181 mobil tuvalet ve duş hizmeti vermişiz Adıyaman'a. Erdoğan diyor ki siz deprem bölgesinde CHP'li belediyeler olarak ne yaptınız? Bu sadece Adıyaman'a yaptıklarımız. Müsaadenizle, yani o kadar kıymetli bir imkan ki bu bizim için. Burada bütün de 9600 araç, 28.500 personel Türkiye'de.
Bölgeye.
7200 tır, 4 uçak, 6 gemiyle sağlık malzemesi, gıda, 155 mobil mutfak kurmuşuz. Bakın Adıyaman'da 10, toplamda da 155, ölçek aynı. 163 ikram aracımız, 18 mobil fırınımız çalışmış. 3 milyonun üzerinde battaniye, 266 bin ısıtıcı dağıtmışız. 50 bin çadır dağıtmışız. 1810 adet konteyneri biz teslim etmişiz vatandaşlarımıza.